o yana gelmem. Senin için ölmeye söz veremem. <laughs> Az yine canım, ölene kadar seni bekleyemem. Bunu bunu benzemem, oyuna gelmem. Senin için ölmeye söz veremem. Buralara yazı günü kar Yoruyor yor, yor canım. <laughs> Senin için ölmüyorum. Ah, sen... Gülayın abi tuvaletten çıkmayı düşünüyor musun? Yok, yuva yaptım buraya artık burada yaşayacağım. Az dur işimiz bitsin çıkacağız herhalde. İçeride bir kaset çalışması işi var galiba. Hadi çık da bey yüzünü sonra doldurursun hadi. Ee, tamam ya. Anda anda. Ay yapma ya! <laughs> güzel şarkı söylüyordun öyle banyoz abi. Esasen senin çok duygulu bir sesin var. Buğulu ve tiz. Ama böyle hareketli parçalar değil. Daha slow parçalar söylemelisin. Geçen gün hani odan da söylüyordun. Neydi? Daha yavaş bir parçaydı galiba. Cidden işimi bırakıp geldim seni dinlemeye. Fransızcan olsa tıpkı Edith Piaf. Belki de önceki yaşamında Edith Piaf'mışsındır sen, ha? Kim kız o Edip dediğin adam? Ya Edip Piaf, adam da değil bir kere, kadın tamam mı? Kaldırım serçesi, çok ünlüymüş zamanında. Bak şey var onun, çok meşhur. Love your role. Söyle bakayım bir abi, hadi. Ya, ne oluyoruz kızım? Sen çok konuştun bugün ama ha? Ne öyle abiye geçmiş yaşamında kadınmışsın filan demeler? Yumuşak, serçe, duygu filan ha? Bana bak doğru konuş, önceki yaşama laf etme beni! Böyle çaktın mı bir sonraki yaşamında açarsın gözünü ha! Tamam ya, sözümü geri alıyorum. Bir önceki yaşamında serçe falan değildin sen. Her yaşamında banko ayı olarak indirilmişsin dünyaya. <laughs> ha şöyle! Ay herife bak ya! Ha şöyle dedi, ayı dedik rahatladı. Özgüveni yerine geldi çocuğun. pardon, sağla da adamlar nasıl bayışır ha? <laughs> Bak abi, seni uyarıyorum. Üstüme gelme. Bir önceki yaşamımda manyaktım ben, tamam mı? Bana ha, bana ha! On bir ben... tane abim vardı, on birini birden öldürdüm. Olay tarihi on birer vakası olarak geçti. <laughs> Bak. Bak abi, hareketlerine dikkat et. Sırf nostalji olsun diye seni temizleyebilirim. <laughs> Yok ya! Kolaydı ha! <laughs> Hadi gel gel, şimdi değil, yedi ay içerisinde. Senin gibi bir yarmayla ben baş edemem. Bu yüzden parası neyse verip bir kiralık katil tutacağım. <laughs> Azıcığını biriktirdim bile, senin için en fazla beş milyon ister kiralık katil. Önümüzdeki günlerde piyasaların seyrine göre en fazla yedi aylık bir vade içerisinde geri kalanını biriktireceğim. <laughs> Bak, istersen para yabancıya gitmesin. İki milyon vereyim, sen kendi kendini vur. İki yüz peşi, gerisi iş bittikten sonra ha? Ee, burası saçma işte. <laughs> ee, ne malum iş bittikten sonra parayı vereceksin? Ya üstüne yatarsan? Hı? <laughs> Bak, sen öl, gerisi kolay. Belki bundan sonraki yaşamında zengin de olacaksın. Paranın gerisine ihtiyacın kalmayacak. Ay anam, yazık çocuğa. Sen cidden aptalsın galiba abi. <laughs> Bu sefer yedim seni. Karkın... Gel <laughs> karı dedim, hem de salak diyor. Ya yok öyle. Ulan önceki yaşamımdaki namusum için yaşıyorum ulan ben. Önceki yaşamım için ölürüm ben. Ulan <laughs> <laughs> karı gibi çırmaklama sana lan. <laughs> Doku örneği almak için çırmaklıyorum. Örnek dokudan genlerine baktırtacağım. İkimizin kardeş olması mümkün değil. Yok hayır, benim abim böyle biri olamaz. Kız kardeşini boğmaya çalışırken delikanlılıktan söz edemez, tamam mı? <laughs>